Sevgili kardeşlerim, hayırlı cumalar, hayırlı kandiller diliyorum. Eyüp Sultan Camisi sabah namazı sonrası EBÛ EYYÛB el -ENSÂRİ ve türbesi, Eyüp Sultan Türbesi. Burası gördüğünüz gibi Hazreti Halid bin Zeyd Ebu Eyyub el-Ensari hicretten iki yıl kadar önce Müslüman olmuştur. Resul-i Ekrem Medine'ye hicret edince yedi ay evinde misafir olarak kalmıştır. Bu sebeple Mihmandar Nebi unvanıyla anılır. Vahiy katiplerinden olması sebebiyle Hazreti Peygamber zamanında Kur'an-ı Kerim ayetlerinin bir araya getirilmesine hizmet etmiştir. Ashab arasında ilmiyle de tanındığı için kendisine sorulan dini konularda pek çok fetva vermiştir. Sahih kaynaklarda kendisine rivayet edilen yüz elli kadar hadis bulunmaktadır. Bedir, Uhud, Hendek, Heyber, Mekke'nin fethi ve Hüneyn başta olmak üzere bütün savaşlara iştirak etmiştir. Savaşlarda hep peygamberin yakın korumalar arasında bulunmuştur. Ebu Eyyub Hazreti Ebu Bekir devrindeki savaşlarla Hazreti Ömer devrinde yapılan Suriye, Filistin ve Mısır seferlerine katılmış, Kıbrıs seferinde de bulunmuştur. Medine-i Asillerin Aliye'nin tavsiyesi üzerine bir müddet namazları o kıldırmıştır. Hazreti Ali halifeliği döneminde Irak'a gittiğinde Medine'de yerine onu vekil bırakmıştır. Her yıl bir savaşta bulunmaya gayret eden Hazreti Halid'in katıldığı seferlerin sonuncusu Müslümanın ilk İstanbul kuşatması olmuştur. Kuşatma devam ederken hastalanarak kırk dokuz altı yüz altmış dokuz yılında vefat etmiş. Vasiyeti üzerine sırlara, surlara en yakın bu yere defnedilmiştir. Hazreti Eyyub'un kabrinin sonraları bir bina içine alındığı, kıtlık zamanında kabrini ziyarete gelen Hristiyanların onun hürmetine yağmur istediği ve asırlar boyunca bu kabrin itinayla korunduğu söylenmektedir. Bazı seyyahların verdiği bilgiler de bu rivayetleri doğrulamaktadır. bin iki yüz dört yılında Latinlerin İstanbul'u istilası esnasında bu esnada tahrip edilmiş olması muhtemeldir. Fetihten sonra kaybolan kabrin yeri Akşemseddin tarafından keşif yoluyla belirlendiği Osmanlı tarih kaynaklarında belirtilmektedir. Keşif esnasında Akşemseddin yukarıda verilen bilgileri de değerlendirmiş olmalıdır. Türbenin içerisi levha Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in çektiği ağacın yaprağı ile kabrinden çıkartılan siyah renkli taş.
Sakalı şerif bohçaları ve çekmece. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ait cam kapaklı muhafaza içinde iki tek sakalı şerif bohçaları ve kutusu, çini levha, yeşil çini parçasıdır. Ravza-i Mutahhara çinilerinden koptuğu ve Hazreti Halid türbesine vakfedildi. Yazılıdır. Düz yaldız çerçevelidir. Hançerin atık üçgen şeklindedir. Yeşil rengi olup pirinçten bir çerçeve içerisindedir.
ولا تجعلوا لله شيئا فلو أشرك لحبط ما يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Nişancı Mir Ahmet Paşa, Fatih Sultan Mehmet
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
Beyazıt Beyliği devrinde yaşamıştır.
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا.